Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kuzenim Çağdaş geldi ve biz şu anda Among Us oynayacağız bu evde. Şimdi başlıyoruz.
İlk başta oyunda 3 tane kağıt oluyor. Rastgele bir tanesi seçiyoruz.
Evet. Ben bunu seçiyorum.
Yasin okuma yazma bilmiyor. Eğer mavi yazı çıkarsa katil, kırmızı yazı çıkarsa katilsin. Bakıyoruz. Kağıtlara baktık arkadaşlar. Bakalım katil kimmiş. Artık başlıyoruz yavaş yavaş.
Görevleri tamamlayacağız.
Evet arkadaşlar, kendimize bir görev yapmamız lazım. Bir görev yapmamız lazım. Bu arada bir odada en fazla 2 kişi durabilir. Arkadaşlar su görevi vardı.
Evet. Var biraz içeyim ya. Görev yaptınız bile.
İlk görevim tamam.
Yasin sen neden görev yapmıyorsun? Canım istemiyor. <laughs> Bana fazla yaklaşma. Lütfen. Kim katil?
Evet bastım. Şimdi ben ya, kesin Yasin katil çünkü görev yapmadı. Beni takip etmişti sürekli.
Ben de Yasin diyorum.
Arkadaşlar Yasin katildi ve köylüler kazandı. Yasin kaybetti. Şimdi ikinci ele geçiyoruz. Evet arkadaşlar seçiyoruz. Ben ortadaki çok dikkatimi çekti. O yüzden ortadakini alıyorum. Açıp bakıyoruz. Evet arkadaşlar. Yeter. Arkadaşlar
Ben birinci görevi tamamladım arkadaşlar.
ikinci el başlıyor. Evet arkadaşlar başlıyoruz.
Yeah!
Arkadaşlar Yasin ikimizi de öldürdü.
Katiller kazandı. Arkadaşlar bu sefer imposter kazandı.
Bu sefer imposter kazandı. İkinci kez katil oldu Yasin.
<laughs> Siz katil.
Şimdi kamerayı Simay tutacak.
Tamam.
Videoyu kapatmasam ben yanlışlıkla. Şey. Evet bu sefer ben seçiyorum ilk önce. Seçtim.
Ben de seçeyim. Şunu seçmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle şurada bakacağım. Açamıyorum. Arkadaşlar bunun anlamı köylü. Köylü. Çağdaş abi. Açtım. Alabilirsin kağıdımı.
Evet. Evet.
Başladı.
Başladı.
Görevleri tamam. Yasin gelme.
Ve Yasin kaybetti.
Allah kahretsin ya.
Gördünüz.
Oh, arkadaşlar ben öldüm.
Ablamı öldürmüştü.
Birini öldükten sonra en fazla o
Çağdaş da buna bastı yani. Şimdi arkadaşlar ben Yasin katil diyorum çünkü o beni öldürdü.
kazandık yani. Bu sefer Yasin katil çünkü eğer seni öldürdükten sonra gelip buraya bassaydı kazanacaktı. Evet, kartlar seçiyoruz, karıştırıyoruz.
Oh.
Ben bunu alıyorum bu sefer.
Ben de bu sefer bunu alacağım yani. Arkadaşlar şuraya geç. Ya of.
Arkadaşlar içinden bir ses diyor ki Yasin 3 kez katil oldu, kesin yine katil oldu. Yoksa hile var.
Arkadaşlar hemen görevlere başlıyorum. Yoksa Yasin beni kesinlikle. Arkadaşlar suyu doldurup boşaltma görevi bunu yaptım.
Yasin orada beni bekliyor ha. Benim de görevim var.
Ne? Ah. Arkadaşlar Çağdaş beni öldürdü.
Allah kahretsin, beni öldürdü. Düğmeye bastı.
Çağdaş kazandı arkadaşlar yani ay katiller kazandı. Ya neden ben hiç katil olmuyorum?
Aa şu an oldu. Yine ben kazandım.
Ah.
Ben 3 kez katil oldum.
Seçelim.
Şimdi ne yapacaksın? Ben de bu sefer Hayrım ablanı seçeyim.
Kesin bu sefer Simay katil olacak gibi geliyor arkadaşlar bana.
Oy. Arkadaşlar açacağız. Çağdaş Simay katil olacak dedi ama ben köylüyüm arkadaşlar. Evet başladı.
Ver.
Arkadaşlar Çağdaş beni öldürdü.
Ve gerek kalmadı. En çok ben kazandım.
Yine Çağdaş kazandı.
Ve arkadaşlar şimdi son el.
Yine katil oldum.
3 kez Yasin katil oldu, 2 kez ben oldum ve kanalın sahibi Simay ama Simay'ı çalamadı.
Ama olur bu sefer artık.
Al sen bunu al Simay.
Tamam.
Of of, ablam katil. Ben diyorum ablam katil çıktı.
Arkadaşlar katilim. Çağdaş abi şunu alabilir misin? Başladı.
Yasin gel.
Geldi.
Senin kazanmana asla izin vermeyeceğim. Ben diyorum ki Simay katil.
Ben de yaptım. Ablam katil.
Katil miydi?
Aynen katildim.
Ve kazanamadı. Bak arkadaşlar.
Arkadaşlar ya ben hiç kazanamadım.
Yasin 3 kez katil oldu, bir kez kazandı. Ben 2 kez katil oldum, ikisini de kazandım. Simay bir kere oldu ama hiç kazanamadı.
Hayır.
Yasin bir kere, ben 2 kere ama Simay hiç kazanamadı.
Arkadaşlar ya bana gelecek şans mıydı Yani.
Birinci ben oldum, ikinci Yasin oldu, üçüncü de Simay oldu.
Sonuncu demek istedin ya zaten sonuncu.
Belki bitirdi.
Arkadaşlar gene gene bu şans bana geliyor yani. Şimdi el grubu oluşturuyoruz. Biz imposter grubuyuz.
Onunla alakalı.
Bilmiyorum ne alaka olduğunu. Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz. Bir sonraki videomda izlemeyi unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizleri çok seviyorum.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Görüşürüz.
Arkadaşlar eğer ikinci bölüm gelirse, yani beğenirseniz bu seferki bölümde akşam olacak ve ışıklar kapalı yapacaklar.
Tamam. Yasin'im sen ne demek istersin?
İlk önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün kanalımıza abone olmayı ve like atmayı bu videoların devamı gelebilir. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok çok öpüyorum.